Herkese merhabalar. Lensi temizleyeyim. Lensim kirlenmiş. Evet. Saat şu an 9. Şu an saat 9. 9:10 geçiyor. Şu an ben niye Marmaray istasyonundayım? <laughs> Bu güzel bir soru. Çünkü Deniz Akgüz aradı. Dedi ki ben Beşiktaş'tayım. Gel. Ben dedim ki <laughs> tamam. <laughs> Şu an Marmaray'ı bekliyorum. Hızlıca onun yanına gideceğiz. Bir akşam Beşiktaş havası alıp döneceğiz gibisinden bir şeyler. Tatlı bir şey olacağını düşünüyorum. <laughs> Akşam her zaman güzeldir. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ay çok güzel bir ışık falan. <laughs>
Yani biz ticaret de bile peşin o zaman telefon o zaman böyle telefon nekir yani yine hemê telefon kredi eyvah kredi jin şans.
Yağmurlu bir İstanbul'dan selamlar. <laughs> Yağmur yağıyor. Bakalım denk getirebilecek miyiz? Evet, gördüğünüz üzere çok bayağı sert şimşekler çakıyor. <laughs> Evet, ben gece bu saatinde Beşiktaş'a gidiyorum. Dürüt dürüt. İnanılmaz. Şimdi ben vapura bineceğim. Rampa diye karşıya geçeceğiz. Buranın manzarası daha güzel, o yüzden buraya çekeceğim. Hem boğaz hem köprü hem şimşek. İstanbul iyi ha. Yani <laughs> gecesi gündüzü, güneşlisi bulutlusu, şimşeklisi yağmurlusu her hali ben çok seviyorum. Şakası çok seviyorum. Şu an o kadar güzel ki hava. O kadar güzel ki bak anlatamam. <laughs> Çok ya sıcak bir hava var. Bayağı basık bir hava. Yağmurdan kaynaklı. Ama yani öyle çok huzur verici. Çok hoşuma gitti. Tam olarak şey havası ya. Havası değil de Teoman'ın İstanbul'da sonbahar vibe'ını hissettiriyor bir tık. Tek eksiğimiz kuru yapraklar.
Şöyle diyeyim, yağmur o kadar az ki yani 5 dakika kadar yürüyorum ve ıslanma miktarını şu şekilde göstereyim. Neredeyse hiçbir yağmur yağmıyor yani. Yerler ıslak ama pek bir yağış yok. Ya yağıyor ama hissetmiyorsun bile. <laughs> Çünkü bayağı bir ılık zaten. Şu Dentur'un küçük gemilerine bineceğiz. Bomboş, az önce dolusu gitti ya. Onu kaçırdım ama. Anlaki oldu. Oo, şu an kaymadan gidebilirsem. Oo, bayağı kalabalık. Bayağı kalabalık, hiç beklemiyordum. Şöyle bir çıkalım. Aha, çok dar. <laughs> Evet. Vapurun üst kısmı, yani açık kısmı bir tık soğuk oldu ve yağmur da çok şiddetlendi. Ben o yüzden iç kısmına geçeceğim. İçe geçelim. Vazgeçtim, geçmeyeceğim ya. Akşam vapuru ayrı zevkli ya. Vazgeçtim, gitmeyeceğim.
Sen bundan önce İstanbul'da sık kaldığın oldu mu? Liseden sonra oldu başladı. Ara ara. Abandoned ship abi. Ortada hiçbir şey olmadı. En son burası geldi. İş yapmış. Ben önemli değilim. Şunu alın. Ablanın yanına
Evet, şu an Beşiktaş'a inmiş bulunmaktayız. Şu an hızlı bir şekilde akaretlere doğru gidiyorum. Ki Deniz'le buluşabileyim çünkü Deniz orada. <laughs> Çok o kadar tatlı bir vapur yolculuğuydu ki. O kadar güzel bir vapur yolculuğuydu ki. Çok güzeldi. Evet, yağmur yok diyordum. Şu an bayağı sırılsıklam, ıslak, <laughs> ıslandım, sırılsıklam. İnsanlar kaçıyor. Ben geldim. Ben sonunda akaretlere vardım. Bakalım Deniz Akyüz nerede? Akaretler de aşırı aşırı güzel bir yer. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar benim yani İstanbul'daki en güzel yerlerden bir tanesi.
Bir falan gibi bir
Ya bırak bir saat şeyler gider bu. Niye oğlum? 5 tane bir alıp otur.
Ben
Ne yapıyoruz? 5 tane bir alıp geliyor. Bir poşet bir alıp geliyor. Oturalım içeriz. Falan.
Hayır.
Benim ev karşıdan da uzak çünkü karşıdan
Evet, sonunda evime gelebildim. Ufak badireler atlattık. 7/24 çalıştığını zannettiğim bir metro çalışmıyormuş. Ve benim yanımda gram nakit para yoktu. Devamını anlatacağım daha sonra. Çünkü bizim paşamız buradaymış. Paşa. Sen hiç burada uyumazdın. Yağmur yağdı diye mi buradasın yoksa sen?